Survivor tarihinde bir ilk. Yoksa Tuğba gerçekten Survivor'a geri mi dönecek? Acun Ilıcalı bu duruma bir elma attı. Bakın, Survivor tarihinde bir ilki gerçekleştirip Tuğba'yı ana kadroya tekrardan dahil edecekler mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen yarışmacı Tuğba oldu. Arkadaşım sence Tuğba elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa hakkı mı yendi? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Aslında Tuğba'nın elenmesini hepimiz bekliyorduk. Çünkü performans olarak birazcık düşüktü. Fakat gerçekten çok harika bir mücadele vererek düelloda bayağı bir Asena'yı zorladı. Gerek takımı, gerek kırmızı takım onun üstüne bayağı bir gitti. Ve bu yüzden bazı sosyal medya kullanıcıları Survivor ile ilgili videolar paylaşan sayfalar Tuğba'nın hakkı yendi diye paylaşımlar yapmaya başladılar. Ve Tuğba'nın hakkı yendi. Survivor'a geri dönmesi gerekiyor. Aslında çok başarılı olabilecek birisiydi. Hem Pınar, hem karşı takım, hem kendi takımı kızı el birliğiyle bozdular. Ve bu yüzden Tuğba'nın geri gelmesi ve gerçekten normal Survivor'ına başlamasını istiyorlar. Her şey sıfırdan başlarsa Almeda'yı, Ayşe'yi bile yenebileceğini iddia edenler var. Ve bu yüzden şu an sosyal medyada Tuğba geri dönsün hashtagleriyle paylaşım yapılıyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Tuğba Survivor'a geri dönmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.